Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel, şahane duran modelimin yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi kabarık kabarık, burguları olan, orta kısımlarında ajurları olan harika bir model. Ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Ben bu modelimi Alize'nin Angora Gold simli ipini ikiye katlayarak ördüm. Bu şekilde çok şık durdu gördüğünüz gibi. Tek katla da örebilirsiniz. Daha kalın iplerle de örebilirsiniz. Hepsiyle de çok güzel duracaktır. Gördüğünüz gibi çok şık bir model. Bu modelim on sekiz ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar on sekiz ve on sekizin katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak iki ilmek daha atıyoruz bu kenarımız için. Modelimiz bu şekilde. Dilerseniz yapılışına geçelim. Geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Modelim için ilk olarak ilmeklerimi atarak başlıyorum. Tek model olarak göstereceğim. on sekiz ilmek atacağız. Ekstradan iki tane daha yirmi, iki tane de kenarlar olacak şekilde yirmi iki ilmek atarak modelimize başlayacağız. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki. yirmi iki tane ilmeğimizi attık. Buraya bir düğüm atıyoruz. Burası örgümüzün arka yüzü. Burada bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Ön yüzde modelimi uyguluyorum. Bu şekilde hepsini ters olarak örüyorum. Evet, örgümüzün ön yüzüne geldik ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane ters. bir, iki. iki tane tersimi ördükten sonra on altı tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. on altı tane ilmeğimizi düz olarak ördük. İki tane fazladan ilmek atmıştık. Bu kenarda onu da ters olarak örüyoruz. bir, iki. İki tane tersimizi ördük. Kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, iki düz ve kenar ilmeğimiz. Ön yüze geldik. Bu sırada da gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Kenarda da iki tersimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzde burada da gördüğümüz gibi örüyoruz bütün ilmeklerimizi. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Daha sonra ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. İki düz, kenar ilmeği. Evet, döndük. Ön yüzdeyiz. Burada ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki tane tersimi örüp buradaki düz kısmımıza geldiğimizde şu şekilde önden dört tane ilmeğimi arkadan alacağız. Arkadaki dört ilmeğimizi de şu şekilde iki, dört önden alarak yerlerini değiştiriyoruz bu şekilde. Şişimize takıyoruz ve düz olarak örüyoruz. Hepsini tek tek düz olarak örüyoruz.
Bu tarafa geldiğimizde de burada da arka taraftaki dört tane ilmeğimizi arkadan alıyoruz. Öndeki dört ilmeğimizi önden alarak ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz bu şekilde. Şişimize takıp hepsini tek tek düz olarak örüyoruz. Bu kenardaki iki tersimi örüyorum. Kenar ilmeğim. Döndüm. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Evet, döndük. Tekrar ön yüzdeyiz. Ön yüze geldiğimizde ajurlu kısımları yapıyoruz. Şu ortadaki ajurlu kısma geçiyoruz. Kenar ilmeğimi ördüm. İki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra dört tane düz. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ördükten sonra iki ilmeğimi şu şekilde sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. İkisini birlikte sağ tarafa doğru kesiyoruz. Başını doluyoruz. İkisini birlikte sağ tarafa doğru kesiyoruz. Tekrar başını dolayıp ikisini birlikte sağ tarafa doğru kesip başını doluyoruz. Bu aradaki sekiz tane ilmeğimizi bu şekilde başını dola kes işlemi yaptık. Başını doladıktan sonra dört tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. dört. iki tane tersimi örüyorum. Kenar ilmeğim. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Doladığımız ilmeklerimizde, kestiğimiz ilmeklerimizde ters olarak örüyoruz.
Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. iki ters, bir, iki, dört düz, üç, dört. dört tane düzümü ördüm. Şimdi ajurlu kısmımızla devam ediyoruz. Başını doluyorum. Bu sefer sol tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Sol tarafa doğru kesiyorum. Başını doladım. Sol tarafa doğru kesme yaptım. Başını doluyorum. Sol tarafa doğru kesiyorum. Burada en sonunda başını dolamıyoruz. Burada en başta doladığımız için. dört tane düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört. iki ters, kenar ilmeğimiz. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Tekrar ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. iki tane tersimiz. bir, iki, dört düz, bir, iki, üç, dört. Burada sağ tarafa doğru kesme işlemlerini yapacağız. Ajurlu kısmımızda. Sağ tarafa doğru kestim. Başını doladım. Bu ikisini de sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. İkisini sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Tekrar buradaki iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. dört tane düzüm örüyorum. bir, iki, üç, dört. Burada başta dolamadığım için sonda doluyorum. Sağ tarafa doğru kesme işlemi yaparken sonda doluyoruz. Sol tarafa doğru kesme işlemi yaparken başta dolama işlemi yapıyoruz. İki tersimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimiz. Arka yüzdeyiz. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. İki tersimizi örüp dört düzümüzle devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane düzüm ördükten sonra buradaki ajurlu kısmımızı yapıyoruz. Başını doluyorum. Sol tarafa doğru iki ilmeğimi kesiyorum. Başını doluyorum. İkisini sol tarafa doğru kesiyoruz. Başını dola kesiyoruz. Başını dolayıp ikisini kesiyoruz. dört tane düzüm örüyorum. bir, iki, üç, dört. iki ters, kenar ilmeğim. Gördüğünüz gibi ortadaki ajurlu kısmımızı bu şekilde yapıyoruz.
Döndük. Arka yüzdeyiz. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Tekrar döndük. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. İki tersimizi örüyoruz. dört düz, bir, iki, üç, dört. Burası son ajurlu kısmımız oluyor. Modelimizin de son sırası oluyor. Bu şekilde ikişerli ikişerli olacak şekilde başını dolayıp sağ tarafa doğru kesiyoruz. Başını doladım. İkisini birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. Tekrar başını doluyorum. dört tane düzümü örüyorum. üç, dört, iki ters, kenar ilmeği. Döndüm. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Evet, tekrar örgümüzün ön yüzüne geldik. Tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Ne yapıyorduk? Kenar ilmeğimizi örüyoruz. iki tane tersimizi örüyoruz. iki tane tersten sonra on altı tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Bu kenardaki iki tane ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimizi. Dönüyoruz. İkinci sırasında gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, döndük tekrar ön yüzdeyiz. Bu sırayı da aynı şekilde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters. Arka sırada da aynı şekilde düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak örüyoruz. Daha sonra ön yüze geldiğimizde beşinci sıramızda ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. altıncı sırayı gördüğümüz gibi örüyoruz. yedinci sıraya geldiğimizde ajurlu kısımlarımıza başlıyoruz. Bu şekilde Ajurlu kısmımızı tamamladıktan sonra tekrar diğer modele geçiyoruz. Gördüğünüz gibi modelimiz hep bu şekilde ilerliyor. İlerlemiş şekli bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok şık duruyor. Birçok örgüde kullanabilirsiniz. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.